Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Levi M T iki oynayacağız. Arkadaşlar e, tekrardan e, uzun bir süre sonra aranıza geri dönüş yaptım. E, sebebi şu arkadaşlar, biliyorsunuz Elazığ'da yaşıyorum. Ve Elazığ'da bir ara deprem olmuştu. Depremden dolayı e, bilgisayarım biraz zarar görmüştü. Derken bütçeyi tam toparladım, bilgisayarı yaptıracağım. Bu sefer virüs çıktı. Ee, bir süre daha bilgisayarsız kalmak zorunda kaldım ve video atamadım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tekrardan aranıza dönmüş bulunmaktayım. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu oyunu tanıtacağım size. Bayağı bir hoşuma gitti. Uzun bir aradan sonra bu oyuna başladım. Ee, gerçi daha önceden de oynuyordum Metin iki. Fakat e, bu son zamanlarda o kadar sarmıyordu. Çünkü her server birbirinin kopyası gibi duruyordu. Yani nasıl diyeyim? Yani ard arda üç dört server birden açılıyordu. İşte mesaj geliyor, işte bilmem ne M T iki falan diye. Bakıyorum özelliklerine, hep aynı, hep sıkıcı şeyler. E, fakat bu P V P biraz farklı. O yüzden bunu e, bir arkadaşım var. Onunla beraber oynuyoruz şu anda. Oyunu ufaktan tanıtayım size arkadaşlar. Oyunda şöyle e, silah geliştirme sistemi var arkadaşlar. Silahı işte üçüncü seviye, dördüncü seviye diye geliştiriyorsunuz. Başlarken size e, bu kostümleri veriyor. İşte şu ateş kayası takımı, ateş e, şey, kırmızı ejder palası, siyah kavuk. E, başlangıçta bir de size e, şu mani mühür, benimki farklı. E, ben e, düneyin etkinlik oldu. Özel sandık falan düştü. Onlardan çıkardım bunu. Bunun metin taşlarına karşı güçlü vuruşu falan daha bir iyi. Ekstrası daha bir çok diyeyim yani. İşte ufaktan bir kuşak yaptım. Bunu oyun size başlangıçta vermiyor. İşte hilal yüzüğü sonradan düneyin ben çıkardım sandıktan falan. Başlangıçta sadece şu kostümleri veriyor. Şu iç itemler arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi canavar bileziği bir, canavar kolye bir, canavar küpesi bir. Daha bunları geliştirmedim. İşte bu kalkanı falan bunları veriyor size. Normal standart. Şu istiklal yüzüğünü de vermiyor. Normal başlangıç itemleriyle başlıyorsunuz arkadaşlar ve şu birinci sayfada benim ejderha tanrısı falan var. Bunlardan bayağı bir e, sandıklardan çıkardım. Ekstra vuruş gücünüzü daha da arttırıyor bunlar.
Özellikleri farklı yani hepsi aynı değil. Ee, işte bunları başlangıç olarak veriyor. Başka bir de size şu e, ejdercik var. Kırmızı ejderha var. Bu ejderhayı size başlangıç olarak veriyor pet olarak. Ben ayrıyeten bir örümcek peti daha aldım arkadaşlar. Daha doğrusu düşürdüm. Yumurtaları vardı. Arkadaşlar farm yaptıkça gelişiyorsunuz, öyle diyeyim size. Hele ki metin kestikçe arkadaşlar. Çünkü metin kestikçe size sandık atıyor. Bakın şu an ben e, Doyum Van'dayım. Burada yetmiş level katil metni kesiyorum. İstesem ormana da gidebilirim ama orada biraz daha geç kestiğim için e, daha az farm yapabiliyorum. O yüzden daha az şeyler düşüyor. Şimdilik burada takılıyorum arkadaşlar. İşte bu ikinci seviye bana metin sandığı atıyor. Metin sandığının ikinci seviyesinde içinden çıkanlar işte ruh taşı, büyülü metal. Bu gümüş efsun sandığını atıyor. Bunun içinden efsun çıkıyor. İşte bununla peti besliyoruz bu Levi Pet Box'la. İşte ince kumaş kuşak yapımında kullanılıyor. Bu avcı ünvanına birazdan geleceğim arkadaşlar. Kor Draconis falan. İşte bu mor levi taşı. Önemli olan bu arkadaşlar. Bu taşlardan kastıkça bu görmüş olduğunuz birinci seviye olan misal küpeyi ve elimdeki üçüncü seviye palaya dönüştürebiliyorsunuz. Yani mantık olarak aynı değil. Şimdi e, silahla küpe aynı değil. Yani onu söyleyeyim, yanlış anlamayın. Bu elimdeki silah birinci seviyede. Ben bunu işte bu mor levi taşlarını kasarak üçüncü seviyeye çıkardım arkadaşlar. Tabi bunun yanında sarı levi taşı da istiyor. Onu da yine e, farklı metinler keserek, farklı bosslar keserek arkadaşlar. Bir de bosslar var oyunda. Zaten boss olduğu belli oluyor. Bosslardan da şu düşük patron sandığını atıyor arkadaşlar. Bakın burada ek olarak sarı levi taşı da olacaktı. Fakat bunda nedense yok. Burada yok. Ben Ork Reis'i kesiyordum Seryong Vadisi'nde. Onda çıkıyor. Bakın burada farklı olarak ben burada daha demin şey kestim. Ee, Alev Kral kestim. Onunla farklı bir sandık düştü. Bunda beş tane Kor Draconis atıyor. Normal metin sandığına kıyasla. Bu e, düşük boss sandığı biraz daha şey e, farklı, öyle diyeyim size. Yani biraz daha fazla veriyor. Tecrübe yüzüğü falan. Böyle arkadaşlar. Ee, gelecek başka bir konu diyelim. Nasıl anlatayım size? Sürekli bir OK event şeyimiz var. Etkinliğimiz var. Hiç kapanmıyor. Sürekli devam ediyor. Bunun e, şeyde e, OK event sandığında ise sürekli güzel şeyler atıyor. Yani kuşak yapımında kullanabileceğimiz e, Bu şey var, kumaşlar var. K'ya bastığımız zaman arkadaşlar klavyede K tuşuna buradan da bizim diğer penceremiz açılıyor. İşte düşen şeyleri buradan görebiliyoruz. Burada işte beceri kitapları var. Taşlar şöyle arkadaşlar. Yine bu sandığı açtığımız zaman bakın burada taş torbası var. Ben de taş torbası nerede arkadaşlar? Şöyle bakıyorum, buradaymış. Bakın bir diğer taş torbası artı daha var. Bu daha özel taşlar veriyor. Bu normal taşlar veriyor. Artı birden artı dörde kadar. Bunlarla da taşları çıkarıp satabiliyoruz arkadaşlar böyle. Artı bir, artı dört bunların fiyatı farklı. Misal ben de şurada ikinci envanterde burada paso artı dört taşlar var. Bunlar para eden taşlar. Bunları satmadım. Normalde bunları işte şuradaydı. Direkt böyle yere atıp sat dediğimizde bakın tekine altı bin yank veriyor. Yani altı M para veriyor bize. altı milyon yank. Karşılığında satıyorsunuz. Ee, başka ne diyelim? Bakın burada kırmızı levi taşı var. Sarı levi taşı var. Bunlarla da item yükseltiliyor. Bunlar genellikle boss'tan düşüyor ve metinlerden düşüyor. Ama metinlerden yani nasıl diyeyim size daha yüksek seviyelere çıktıkça, misal bu kırmızı levi taşını büyülü ormanda kasabiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde pek de düşmüyor. Bulamazsınız da zaten. İşte ince kumaş falan veriyor o sandıklardan. Bu süs taşlarını veriyor. Bunları Gaia mağazasına dönüştürüp e, ek bir satın alma e, puanı elde ediyorsunuz. Onlarla da başka şeyler alabiliyorsunuz. Avcı ünvanı var arkadaşlar oyunda. Bakın bende şu an bir ünvan yok. Bunu sizlerle beraber alacağım arkadaşlar. F beşe basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada ünvanlar var. Patron, metin avcısı, canavar avcısı, canavar ustası, metin ustası diye geçiyor. Şimdi arkadaşlar patron avcısı dediğimizde bize ne diyor? Max H P bin beş yüz bonus veriyor. Bosslara karşı yüzde on beş güç veriyor arkadaşlar bize. Yani bosslara karşı daha iyi vuruyoruz. elli milyon yank istiyor karşılığında, otuz level olmanız gerekiyor. Ve iki yüz adet avcı ünvanı istiyor. Metin avcısına geliyoruz. Burada da e, bonus olarak metin taşlarına karşı yüzde on beş güçlü. Aralarındaki tek fark bu arkadaşlar. Bunu gene aynı elli milyon yank, otuz level ve iki yüz adet avcı ünvanı. Biz de bakıyoruz. E, iki yüz iki tane, e, avcı ünvanımız varmış bizim. Ve ben şu an bu ünvanı alıyorum arkadaşlar. Metin avcısı. Çünkü bu çarla, yani bu hesabımla sürekli ben metin farmına çıkıyorum. Sürekli metin farmlıyorum. E, para kazanmak için. Asıl ana çarım bu olmayacak. Asıl e, V S'lik olarak ben büyük ihtimalle ya Suro oynayacağım ya da Lycan oynayacağım arkadaşlar. Şu anda karar veremiyorum tam. İlerleyen zamanlarda biraz daha kendimi toparladığımda Ona da karar vereceğim arkadaşlar. Sizlerle beraber e, bosslar, e, daha doğrusu özel bosslara gideceğiz. İşte Razador'dur, Nemere'dir, Meley'dir. Bunlara gideceğiz. Bunlara nasıl gidilir, nasıl yapılır, içinden neler düşer. Bunları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Size daha bilgili ve daha deneyimli bir oyun keyfi, oyun deneyimi yaşatmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geleni size aktaracağım elimden geldiğince. Şimdilik arkadaşlar e, burada videoyu sonlandırayım şimdilik. Ha bir de sonlandırmadan şunu da size göstereyim. Şurada arkadaşlar dün bir etkinlik oldu. Normalde bu istiklal yüzüğü ve bu hilal yüzüğünü normalde biz işte pazardan genellikle satın alıyorduk. İşte büyük bu Razador'dur, Nemere ya da Mele'ye giden arkadaşlar, abilerimiz, büyüklerimiz sağ olsun, onlar düşürüyordu. İşte para karşılığında pazarda satıyordu bunları. Bayağı da bir piyasası yüksekti. Dün bir etkinlik oldu. Bayağı kişi faydalandı. Bu özel gün sandığından çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Dün bu etkinlik çoğu kişiye yaradı arkadaşlar. Bakın sarı levi, mor levi, bu istiklal yüzüğü çok önemli bir yüzük. Çünkü canavara karşı, metinlere karşı güç falan veriyor. Bu e, yedi gün boyunca maksimum çıkıyor bildiğim kadarıyla. Hilal yüzüğü veriyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ondan sonra mühürler veriyor arkadaşlar. Onun yanı sıra ay ışığı, altın futbol topu veriyor. Büyülü metal veriyor. Burada simyamızı geliştirmemiz için arkadaşlar bize fasulye veriyor. Bunlarla da simyamıza artı basıp daha da fazla vuruş gücü elde edebiliyoruz. Ve bu zindan bileti parçaları veriyor. Binek kuponları veriyor. Bunları da biriktirerek arkadaşlar daha güzel binekler ya da zindanlara giriş yapıyoruz. Özel zindanlara. Bende olacaktı galiba buralarda. Evet, zindan bileti parçası. Bunları N P C'ler birinci köyde var arkadaşlar. Diğer videolarımda onları da size göstereceğim. Hangi N P C ne işe yarıyor. Biraz videoyu kısa tutmak adına arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim ve göstereceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. En ufak desteğiniz için, benim için çok değerli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.